Evet.
Tam şu an.
Bugün vlog çekeceğim.
Merhaba.
Kandırdım nazlı yarim sonunda.
Ya koyma kanka bunu.
Koyacağım.
Benim abim Abim vloglarını izliyor.
Gülümse bakayım. Aa, dişinle. Dişinle. Tam vloga koymayacağım.
Biz şey yapalım. Biz kendimizi alalım sevdiğimiz kanka. Sana gelip dinleyelim. Olur kanka. Şey yap, hepimize bir gün ver. Randevu ver bize. Ben size bavul gibi abla var.
Zeynep, nereye gidiyoruz?
Cin çıkaracağız.
Ne oluyor şu an Zeynep?
Cinlerimiz bugün işe gelmemişler.
Sahile. Sahile.
Buraya gelebiliriz yoksa başka bir sürü.
Sahile. Sahile. Falcı yokmuş. Ve falcıya ulaşamıyorlarmış. O yüzden sahile iniyoruz. Nereye gidiyoruz Zeynep?
Sahile.
Sahile.
Ordered up 100 roses, we the best like blase, blase, on J. Whipping Maseratis.
Burası yani. Evin burası. Manzaran deniz.
Ve ben.
E zaten. Doğan güneşimsin.
Ay pardon. Kanka erik nerede?
Toplasana. Çekiyorum.
Kayısı mı? Erik.
Olmamış ki.
Erik kanka.
Ne bu?
Erik erik. Değil mi erik kanka?
Toplayın bakayım.
He kanka toplayayım.
Bak insanlar buraya şeylerini bırakmış.
Neylerini?
Şey, Aynen ondan.
Bir saniye.
Şey görünce asıyor mu?
Belgesel.
O şeyde.
Ben sallayayım sen tut kanka. Ben bu çıkarım bu arada.
Kayısı mı?
Haydi. Erik kanka ya.
Sarı erik o zaman.
Sarı erik. Kayısı daha büyük oluyor.
Safarimiz bu kadardı.
Aa evet Bursa kombi.
Ben Buse Naz Özcan. Safarilerimden tanırsınız zaten. Belli ediyorumdur diye düşünüyorum.
Tiger King'tir kendisi.
Tiger King.
YDT'den sonra Çin.
YDT'deki o kaplanı döven adam benim aslında. Yanlış anlatıyorlar. Buralar hep benim alanım. Küçüklüğümü geçirdim. Burada büyüdüm hemen ormanlarda falan. İşte kanalın sahibinde gezdiriyoruz. Hadi
Teşekkür ederiz. Çek vermek ister misin?
Fitin nereden? Fitin nereden?
Allah. Şapkam şey.
Şapka.
Buse Naz Özcan.
Aha.
Üstüm Pull&Bear. Altım Pull&Bear.
Ayakkabı.
Ayakkabılarım Air Force. Çantam şey pazardan.
Şey göster. Beyzbol topunu. Beyzbola vur. Beyzbola vur.
Sen topu tut ben vurayım.
Tamam.
Vur. Böyle, böyle vuruyorsun.
Evet.
İşte Kolyem bu bir tanesi Beşiktaş'tan biberli olan.
Kolye.
Bunu yazlıktan aldım.
Bunları da yazlıktan aldım.
Hangi yazlık?
Telefonumu MediaMarkt'tan aldım.
Bizim yazlık işte.
Bu kadar. Senin maymunların nereden?
Benim maymunlarım.
Zeynep'in 3 maymunu var arkadaşlar.
Evet, 3 maymun oynuyorum. <laughs> 3 maymunum var.
Bekle.
Neris.
Dur.
Zonguldak. Kipling, Kipling, Kipling. Annem. Herhalde mavi. Bilmiyorum pantolon nereden. Ayakkabılarım Lumberjack.
Tamam.
Evet. Ve ben de Sivaslıyım.
Kiplinglerin adını say.
Evet. Neris. Buse Ece.
Tamamdır. Sen sıra sende.
Annem.
Tamam.
Annem.
Allah kahretsin, çok fakiriz.
Tamam.
Hepimiz annemize bir şey yapmış.
Annem. <laughs> Bu avcılardan butik.
Tamam.
Ayakkabılar bilmiyorum.
Tamam. Birisi de bana yapsın.
<laughs> Çok çok istekliydik.
Go girl.
Susuyorum.
Tamam, devam et.
Ben aldım maviden.
Maviden aldım.
Okay.
Maviden hediye.
Nice shit.
Samba.
Mm-hmm.
Annemin hediyesi.
Okay.
Wow.
Bu da bunların hediyesi.
Nice.
Vlog 2.
Hemen arkadaşlar.
Götüm yandı.
Oley. Kadıköy bye. Karşıyı sevmiyorum. Karşısı Anadolu'dur. Karşısı neresi?
Anadolu.
Karşısı neresi?
Anadolu. Karşı Anadolu.
Aynen öyle. Ağaçlı yol. Nasıl? Review'la 10 üzerinden.
Bir.
Mangolu donmuş şey.
Slushy. Herhalde. Evet. 8.
Tamam.
Çileklisi 6'ydı. Çileklisi çok tatlı. Çok şekerli.
Tamam. Buse sen. 10 üzerinden.
Bu 5. Çok tatlı.
Tamam.
Mango sevmem ama mangolu güzeldi. 8 veriyorum.
Tamam. Orman meyveli almadın, o nasıldı?
Yok.
O sıfır mı direkt?
Almadım. Sana bakmadım.
Ha. Dünyanın en güzel stadı deriz mesela. Ve atamla. Dünyanın en güzel stadı mesela. Dünyanın en güzel stadı neresi?
Burası.
Dünyanın en güzel stadı neresi?
Peki bir şey söyleyeceğim. Şey hakkında ne düşünüyorsun yeni sezon formalar hakkında?
Kanka siyahın yakası çizgili olan.
Şunları bir tut.
Ben görmedim.
Bunu da tut.
Çizgili olanın yakası hariç bence güzel. Ben siyahlıyı almak istiyorum.
Bilmiyorum ama harika.
Hadi gidelim.
Let's go. Arkadaşlar nereye geldik?
Kanka bunda ne okuyorsa sevgi sevgi anlatır.
Nereye geldik?
Bilmiyorum, umarım olur.
Zeynep kameranı.
Falcıya geldik.
Nereye geldik?
Falcıya.
Nereye geldik?
Falcıya.
Ne yapıyoruz?
Çakmak.
<laughs> Çakmak.
Sana bir çakmak lazım.
Niye öyle bir şey dedik ki? 2007'lileri çalıştırıyoruz da.
İnternet şifrem. Bir höpürdet bakayım Buse.
Grafik tasarım.
Höpürde tamam. Sen höpürdet.
Acaba nasıl gözüküyor?
Kanka Z ile E aynı boyut olmalı.
Benim elim biraz titriyor.
Kanka seninki niye öyle oluyor?
Hmm.
Benimki çok uyuyordu kanka.
Güzelmiş kahvesi. Çantamda ne var çekiyorlar.
Evet.
Sen de baktıracı.
Bunlar işte bir tanesi halhal, bir tanesi bileklik. Bunu da Eminönü'nde yaptım. Ama charmları koptu.
Koptu değil mi?
Olsun.
Onların daha fazla vardı.
Düştü. Anahtarlığım var.
Ay
Kendisi nah çekiyor.
Kanka.
kanka. Ayağım sığmıyor.
Bozuk para cüzdanım var. Normal cüzdanım var.
Evet, aynen. TC'yi tam verdin.
Akbilim var.
Akbil fotoğrafını göster.
Hayır.
<laughs>
Majezik'le aprolüm var. Bu verdi.
Ben diyorum Neris'te aprol olmaz bu arada dedim yani.
Ağrı kesici olunca beni
Kanka
Evet.
düşünebilir.
Arvelesim bitti. Sınava girmeden dedim bir tane içeyim. O da bunları verdi.
Ben dedim aprol ver.
Sen de gittin aprol verdin evet. Majizi
Ama şey için
Majezik içmedim ama.
içmiştirsindir.
verdim hani ne olur ne olmaz çok ağrın olur falan o zaman kullan dedim.
Aynen. Evet. Interview vakti.
Tabii tabii.
Minik bir pouch'umuz var. Burada makyaj malzemelerim var.
Evet.
İşte bunları dalgalar videomda gösteriyorum neler olduğunu. Onu gidip izlemeniz lazım.
Dalgalar dediğin fizikteki <laughs> dalgalar mı lan?
Hayır kanka. İlk videosunun
Virginia Woolf dalgalar.
Aklıma yemin ederim.
adı Dalga.
Ha.
Abi fake fan ya.
Fake fanım, fake Virginia Woolf'um.
Fake punch.
Kedi tarağı.
Evet.
Kameramanımız aldı.
Aynen, o Boziko'yu tarayacağız.
Evet. Neresi taramak için.
Tolstoy çocukluk var.
Abi cidden okuduğu kitaba bakar mısınız?
Tolstoy çocukluk.
Allah'ım ya.
Kanka bunu başladım ve hala bitiremedim aylardır.
İmdat.
8 ay falan.
Evet. Geçen ay da şeyimdeydi. Oo, sayısalcısın herhalde.
AYT'den bu. Ay, bir tane de ÖSYM kalemi.
Niye çöpe atmadın kanka? Ben çıktığım gibi çöpe
Niye
Her şey
attım onları.
atayım? Ben bunların koleksiyonu yapıyorum.
Keşke şey yapsaydım.
Onları değil kızım, içindeki
Bunları biraz daha
Ha,
pislikleri.
içe doğru yapsaydın daha şey gelecek.
onları dağıtmadım. Kanka çünkü arkasını açıyorum ya.
Yani
Hala yapabilirsin.
Bunu açıyorum için
Evet.
ben de öyle yapıyorum.
atıyorum. Sonra bir daha toplanırken umurumda olmuyor.
Ya da direkt bir tane buraya koyuyorum.
Ben bunları açarken gözetmen benim yanıma geldi. Ben bunu boşaltayım istersen dedi, boşalttı biliyor musun? Ama sınavda değil tabii ki, sınavdan önce.
Sakızım var.
Köşe biraz fazla kalmış. Şunları çıkar köşede.
Okey.
Köşeleri çıkar.
Parmağımı sokup sokup duruyorum.
E olur.
Dedik köşeli yapalım.
Not defterim var.
Dedi.
Aç bize birkaç tane not göster Neres.
İçinde
Benim çakmağım.
Aklıma girdi.
Tamam sonra düzeltirsin.
Kemiozmoz var.
Oo. <laughs> Damn.
Başka ne istersin?
Ew. Stoma açılış kapanışı var mı? Benim en sevdiğim.
Kanka beynin bölümleri var.
Nice.
İskambil destesi var.
Bizim bir tane gerizekalı arkadaş.
Wow. Ona bir kutu alalım.
Doruk'un hatırlıyor musun? Gökay'ın arkadaşı yine onlardan.
Şarj var. Kulaklık var. iPad var. Bitti.
Matematik kitabı okuyor.
Wow.
Evet Buse. Sen telefonla konuşuyorsun.
Bir saniye.
Zeynep.
Efendim?
Nasıldı falan?
Bendim.
Hı hı.
Bendim. Mutluyum, memnunum.
Hı hı.
Tutturdu birkaç bir şeyi.
Hı hı.
Hizmet sektörü dedi.
Aa.
Dedim ki evet doğru.
Evet.
Evet.
Bu kadar. Yani mutluyum, evet.
Tamam.
Ocak'ta evleniyorum. Bu kadar.
Ne güzel. Hemen düğüne bakalım.
Haha. Direkt tanıştığım gibi evleneceğim. Kimse Ocak'ta tanıştığım herhangi biriyle. Yeni tanıştığım profesör de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Evleneceğim çünkü Ocak'ta aşk geliyor dedi. Hiç umurumda değil. Ha bir de şey dedi. Aslan Başak bir burç daha dedi ama şu an diğerini hatırlamıyorum. O yüzden demek önemli değil. Yani Aslan veya Başak kim varsa Ocak'ta bekliyoruz.
Tamam, şimdi sen böyle geç. Gel. Röportaj 2.
Merhaba.
Nasıldı?
İyi de normal yani. Duymak istediklerimi söyledi. Şaşırdığım bir şey söylemedi. Hepsini biliyordum.
Hı.
Bu kadar.
Senin nasıldı?
Merhaba. İyiydi. <laughs> Duymak istediğim şeyleri söyledi. Mutluyum. Annemin köpeklerden korktuğunu ve benim de köpeği de keseceğini söyledi. Yeterli bence. <laughs>
Ben beğendim. Ben beğendim. Beni bildi. Ama benden güzel fal bakamaz. Evet, update olarak Taksim'den Bahçeşehir'e gelmek Ekspresle 59'la 3 saat sürdü. 6'yı çeyrek geçe bindik ve 9'da indik. Bu kadar.